Herkese merhaba. İki Teker seksen ailesi. Bugünkü turumuzda bireysel olarak çıktık. Ee, önce bisikletimin biraz lastiklerin havası yok galiba. Lastiklere hava vurduktan sonra yaklaşık bir on beş yirmi kilometrelik bir turum var. Bugün ekip arkadaşlarımızdan hiç kimse yok. Uğur zaten yok yazıldı. Ali kardeşim bisikleti ee, plazada unuttuğunu söyledi. Faruk abi geliyorum dedi, gelmedi. Faruk abi daha doğrusu geliyorum dedi. Musa ona nasıl gidiyorsun dedi. Anlamadım nasıl bir tur oldu. Uzun lafın kısası bu tura tek çıktım. Bakalım nasıl olacak. Ve istikametimiz Bu arada sosyal mesaj vermeyi unutmayalım. Lütfen el temizliğine, maske takmaya özen gösterelim. Sosyal mesafeye çok dikkat edelim. Toplu taşıma araçlarını elimizden geldiği kadar kullanmayalım. Bisiklet candır. Herkese iyi akşamlar.